Trafik ışıklarında beklediğimizde ayağımız sürekli debriyajda bu şekilde bekliyoruz. Saniyelerce bekliyoruz şu an. Bu şekilde beklediğimizde nereye ne kadar zarar verdiğimizi biliyor musunuz? Öğrenmek için izleyin. Şu gördüğünüz şanzıman yani vites kutusu. Karşı tarafındaysa motor var. İkisinin arasındaysa şöyle baskımız var, baskı. Her debriyaja bastığımızda şu baskı bilyası şuraya baskı uygular ve motor ile şanzımanı birbirinden ayırtmış oluyor. Yani motor dönmeye devam ediyor, şanzıman dişlileri boşta kalıyor. Debriyaja basalım şöyle. Diyelim ki debriyaja basacağız şimdi. Şöyle şu bilya. Debriyaja bastığımızda şu bilya öne itiyor şuraya. Basayım. 90 kilo. Hop. Çok sert bir şekilde. Ben zor itiyorum şu anda. Çok zor. Bir daha yapıyorum. Görüyor musunuz? Bu şekilde. Debriyaja bastığımızda şu bilya sürekli burada basılı çalışıyor. Sürekli basılı çalışıyor. Bu yük altına girdiği zaman bu bilya ve şu baskı sürtünmeden dolayı çabuk bozuluyor. Ayrıca debriyajı yarım kullanmayalım. Yarım debriyaj. Tam gaz, yarım debriyaj kullandığımızda ne yapıyor? Şu baskı balatası. Yarım kullandığımızda bu sürekli böyle sürtünme halinde olur biliyorsunuz. Sürtünmeden dolayı yüksek ısı ve aşınma çabuk oluyor. Şu baskı balatasının ömrünü de çok düşürmüş oluyorsunuz. Bilginiz olsun. Konumuz neydi? Işıklarda boş yere debriyajı basılı tutmayalım. Bunu yaptığımız zaman şu şanzımanı indirmek zorunda kalıyorsunuz. Fren balataları sürekli frene bastığımız zaman balatalar çabuk bitiyor ama değişimi basit oluyor. Lastiği sök hemen balatayı değiştir gönder. Ama bu dediğimiz arkadaşlar şanzıman sökülmek zorunda değişimi için. Bilginiz olsun. Bilmeyenler için lütfen videoyu da paylaşın. Kendinize iyi bakın.